Hayal Ailesi. <laughs> Of Adrian, nerede kaldın Adrian? Of, sözde bugün gelecektin. Ben, benim daha hazırlanmam lazım. Leo'cum. E, tamam, tamam geçti çocuğum. Gel buraya. Gel biberonu verelim. Hadi bakalım.
Biz geldik anneciğim parktan. <laughs>
Merhaba, hoş geldiniz.
Leo kardeşim. Dur tatlım, parktan geldik. Önce ellerimizi yıkayalım değil mi annesi?
Doğru diyorsun.
Gel.
Hadi Lili koş. <laughs>
Yıkı.
Al bakalım.
Polen, ben artık gidiyorum. İşim bitti.
Tamam. Ay bir dakika, tutar mısın? Evet. Alo? Ha Adrian. En sevdiğim tiyatro biletlerini mi aldın? Gelemiyor musun? Ya tamam. Ama kimle gideceğim ki ben şimdi? Neyse tamam, görüşürüz.
İyi misiniz Polen? Ne oldu?
Ya bilmiyorum ki, sevinsem mi üzülsem mi? Şimdi biz Adrian'la tiyatroya gidecektik. Çok istiyordum uzun zamandır. Ama Adrian şimdi gelemiyor. Ben ne yapacağım? Kimle gideceğim?
Ay aksi kötü olmuş sizin için. O zaman bu durumda benim akşam çocuklara bakmam gerekiyor.
Bunu benim için yapar mısın?
Tabii yaparım.
Ay kimle gideceğim ki ben şimdi? Hmm. Hah, buldum. Sema'yı arayayım ben. Ay Sema şekerim, ne haber? Ay uzun zamandır da görüşmüyoruz. Ne diyeceğim? Akşam benimle tiyatroya gelir misin? Hayır mı? İyi tamam, o zaman görüşürüz. Yapma ya. Köpeğini mi gezdireceksin? Bir de köpeğin yok ki. Meteor mu düştü? Vah vah vah, çok üzüldüm. Nine, benimle tiyatroya gelir misin? Hayır mı? Kısır mı yapman gerekiyor? Hı, tamam, tamam. Süheyla teyze, gününüz mü var ama akşam? Anlıyorum, evet. Evet anlıyorum. Tamam. Tamam tamam, sorun yok yok yani. Alınmadım hiç, hayır. Teşekkürler, hadi görüşürüz. Yok yok, hiç kimse yok ya. Of. O kadar mı çaresizim ya? Üf.
Hemen bakayım.
Merhaba. Bakın size kısır yaptım.
Asu Ela! Evet, doğru ya tabii.
Bakın, bakın.
Tabii gel gel gel.
Ben gideceğim şimdi ama.
Hayır gel gel.
Ama bakın çok güzel.
Boş ver kısır, çocuklar yer onu hadi.
Ama kokmuş, ben size onun için getirdim.
Ay gel gel bakalım. Hmm, çok güzel kısır. Al bunu yedin, çocuklar çok güzel kısır yapmış. Hadi gel git gidin. Hadi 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 hadi.
Ne? Nereye gidiyoruz?
Hadi.
Aa, ben kısır severim.
Otur şuraya. Şimdi şimdi işte. Tiyatroya gidiyoruz. Ee, özet olarak sen bana çok iyilik yaptın. Ben de sana bir şey yapmak istedim. Evet, e, ne giymek istersin? Gel.
Biz nereye gidiyoruz?
Gel bakalım tiyatro, tiyatro.
Ne zaman?
Bak hangisini giymek istersin? Bak çok güzel elbiselerim var böyle böyle. Heh, heh, çok güzel bak mesela bu. Heh. Ne giymek istersin?
Em, şey, em, bunlar pek bana, ben beğenmedim. Benim güzel kıyafetlerim var. Ben hemen onları giy- hemen onları alıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Lilicim, annen galiba tiyatroya gidecek bir arkadaş buldu.
Ben ne giysem, ne giysem? Ay.
İşte geldim. Ah, e, hangisini giyeyim? Yani bir sürü her şey var zaten. Hmm, o zaman ben kendime bir kombine yapayım. Hemen geliyorum.
Ay ben ne giysem?
Nasıl olmuşum?
Ee, iyi de şey, sen sadece kazağını ve başörtünü değiştirmişsin.
E, niye? Bu benim dışarı başörtüm. Bu ise en sevdiğim kazağım. Çünkü bir tek bu var.
Bir dakika. Ben her şeyi hallediyorum. Evet. Bunu dene. Bunu sonra başka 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 başka. Bunu, bu da sana olur. Al bakalım. Ha, bu da çok güzel. Ha, bu da. Ah, sonra sonra sonra. Ah, bundan ne dersin?
Tamam.
Ben de bunu giyeceğim. <laughs>
Daha hazırlanamadılar. <laughs>
Ben hazırım.
Olmuş mu? Ama bence pek olmadı da.
Şey, birkaç değişiklik lazım.
Ben size demiştim benimkileri giyelim diye.
Bir şey olmadı mı sanki? Ha, buldum. Al bakalım bunları giy ve her şey güzel olacak. Sadece bunlar eksik, hadi.
Ben giydim. <laughs>
Ay.
Ay, belim kırıldı.
Ay, iyi misin, iyi misin? Ay doğru ya. Şalvar yüzünden. Şalvarı çıkaralım hadi hadi. Hadi sallanma. Hı. Aferin. Aferin. Ay, ay düşme yine, düşme yine.
<laughs> Ben bunları giymeyeyim ya.
Gel gel yardım edeyim. Gel. Gel gel bakalım.
Ee, böyle de çok kısa oldu sanki ya.
Yok yok çok güzel oldu. Şu hariç. Otur makyaj yapacağım.
Renkler daha güzel.
Anne, hazırlanmadın mı daha?
Hazırlanıyorum kızım. Sen git Ayşe ablanla oyna.
Ben bunu televizyonda gördüm.
<gasps> Ne yapıyorsun? O ruj, ruj.
Hmm.
Oo.
Ha, doğru ya, ruj.
Tatlım oje değil, ruj.
Ha, ben bunu beğenmemiştim zaten. Ha, bunlar dudağa sürülüyormuş. Şimdi hatırladım. Sileyim de garip gözükmesin. Hı, ben hazırım.
Bakayım. Birazcık değişiklik yapsak iyi olacak. Gel bakalım buraya. Ben şimdi seni çok güzel yapacağım. Gel. Hı hı. Evet. İşte bitti. Çok güzel oldu.
Eminim.
Ayşe Hanım, biz çıkıyoruz. Hadi görüşürüz.
Tamam, size iyi eğlenceler Lili ve Leo'yu merak etmeyin.
Hadi ben sana yardım edeyim. Alışkın değilsin tabii. Hadi bakalım.
Umarım giderken düşmez.
Gı, gı, gı. Gidi.